Volkan Abi çok zekiydi. Harika fikirleri vardı. Tolki, onun en yakın arkadaşıydı. Tolki bir maymun kuklasıydı ama konuşabiliyordu. Dino ise bir dinozor kuklasıydı. O da çok güçlüydü. Bir gün Volkan Abi heyecanla bağırdı. Galaksi tehlikede. Goblin adında kötü birisi eski bir enerji kaynağını ele geçirmiş. Tolki endişeli görünüyordu. Peki ne yapacağız diye sordu. Volkan Abi gizemli bir şekilde gülümsedi. Merak etme Tolki, bir planım var dedi ve eski bir harita çıkardı. Haritada galaksinin derinliklerine giden bir yol gösteriliyordu. Dino heyecanla kükredi. Maceraya başlayalım. Volkan Abi, Tolki ve Dino hemen uzay gemilerine bindi. Gökyüzüne doğru hızla yükseldiler. Yıldızlar etraflarında parlıyordu. Macera başlamıştı. Goblin, eski enerji kaynağını kullanarak galaksiyi ele geçirmek istiyordu. Bu enerji çok güçlüydü ve tehlikeliydi. Goblin, karanlık bir gezegende saklanıyordu. Etrafında korkunç yaratıklar vardı. Goblin'in planı basitti. Eski enerjiyi kullanarak karanlık yaratıklar ordusu yaratmak ve tüm gezegenleri ele geçirmek. Kahramanlarımızın onu durdurması gerekiyordu. Yoksa galaksi sonsuza dek karanlığa gömülecekti. Volkan Abi uzay gemisini ustaca kullanıyordu. Tolki haritaya bakıyordu. Şu yöne gitmeliyiz diye bağırdı. Dino ise pencereden dışarıyı izliyordu. İnanılmaz diye haykırdı. Yıldızlar çok güzel. Aniden uzay gemileri şiddetli bir şekilde sallandı. Ne oluyor diye bağırdı Tolki korkuyla. Volkan Abi kontrol paneline baktı. Tehlike uyarısı. Karanlık enerji yaratıkları yaklaşıyor. Karanlık enerji yaratıkları uzay gemisine doğru saldırmaya başladı. Pençeleri keskin, dişleri sivriydi. Tolki, psişik güçlerini kullanarak yaratıkları geri püskürtmeye çalıştı. Geri çekilin diye bağırdı. Dino ise güçlü kuyruğuyla yaratıklara vuruyordu. Sizi gidi yaratıklar diye kükredi. Volkan Abi uzay gemisini çevirerek yaratıklardan kaçmaya çalışıyordu. Dayanın çocuklar, onları atlatacağız. Savaş uzun ve zordu. Kahramanlarımız cesurca savaştı. Sonunda Volkan abinin zekice bir manevrası sayesinde karanlık enerji yaratıklarını atlatmayı başardılar.
Haritaya göre eski enerji kaynağını bulmak için bir sonraki durakları ıssız bir gezegendi. Gezegene iner inmez garip bir mekanizmayla karşılaştılar. "Bu ne böyle?" diye sordu Dino. Mekanizma, karmaşık dişliler ve parlayan ışıklarla doluydu. Volkan Abi, "Bu bir çeşit bulmaca olmalı" dedi. "Eski enerji kaynağına giden yolu açmak için çözmemiz gerekiyor." Tolki, keskin zekasını kullanarak mekanizmanın şifresini çözmeye çalıştı. Dino ise güçlü kollarıyla dişlileri çevirdi. Sonunda doğru kombinasyonu buldular ve mekanizma harekete geçti. Mekanizma eski bir tapınağın kapısını açmıştı. Kahramanlarımız enerji kaynağını bulmak için tapınağa girdiler. Ancak tapınak tehlikelerle doluydu. Her adımda tuzaklar vardı. Zehirli oklar fırladı, zemin çöktü, duvarlardan alevler yükseldi. Volkan Abi büyülü kalkanıyla ekibini korudu. "Dikkatli olun çocuklar" diye uyardı. Birlikte çalışarak tehlikeleri atlatmayı başardılar. Sonunda tapınağın en derinliklerine ulaştılar. Orada karanlık bir odada Goblin'i bekliyordu. Goblin, kahramanlarımızı görünce kötü bir kahkaha attı. "Beni durduramazsınız" diye bağırdı. Elinde eski enerji kaynağı parlıyordu. Volkan Abi, "Goblin, bu yaptığın yanlış" dedi. "Bu enerjiyi kullanmana izin vermeyeceğiz." Savaş başlamıştı. Tolki, psişik güçleriyle Goblin'i etkisiz hale getirmeye çalıştı ama Goblin çok güçlüydü. Dino, Goblin'e saldırdı ama Goblin'in karanlık enerjisi onu geri püskürttü. Volkan Abi büyülü kitabını açtı. Eski bir büyü bulması gerekiyordu. Sayfaları hızla çevirdi. Sonunda aradığı büyü buldu. Volkan Abi büyülü sözcükleri okumaya başladı. Elleri parlamaya başladı. Güçlü bir enerji dalgası Goblin'e doğru ilerledi. Goblin karanlık enerjiyle karşılık verdi. İki güç çarpıştı ve etrafı güçlü bir ışık kapladı. Tolki ve Dino gözlerini kapattılar. Işık kaybolduğunda Goblin ve karanlık enerji gitmişti. Eski enerji kaynağı yere düşmüştü. Volkan Abi kaynağı dikkatlice aldı ve güvenli bir şekilde kapattı. Goblin'in yenilgisiyle galaksi tekrar huzura kavuştu. Volkan Abi, Tolki ve Dino kahraman olarak karşılandılar. Ama kahramanlarımız biliyordu ki evrende her zaman yeni tehlikeler olabilirdi. Yine de korkmuyorlardı. Çünkü cesaretleri, dostlukları ve zekalarıyla her zorluğun üstesinden gelebileceklerini biliyorlardı. Ve bir gün yine bir maceraya atılmaları gerekebilirdi.